Değerli Ege Telgraf Web T V izleyenleri, Ayna programına hoş geldiniz. İbrahim Koçbaş ben. E, bugünkü konuğumuz İzmir Yeminli Mali Müşavirler Odası Başkanı e, Yaşar Zengin. E, onu ağırlıyoruz. E, ben de e, yeni öğrendim yeminli mali müşavirlerin e, tamam, e, tam anlamıyla ne iş yaptıklarını, e, hangi görevi üstlendiklerini yeni öğrendim. Yeminli mali müşavirleri anlatacağız. Ee, İzmir'deki odanın faaliyetlerini anlatacağız, hedeflerini anlatacağız. Hemen Yaşar Bey'e dönelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Kırmadınız bizi. Yoğun e, temponuza rağmen bize zaman ayırdınız. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi az önce de açılışta da söyledim. Yıllardır görürüz tabelarda, tabelalarda işte mali müşavirler, mali müşavir, yeminli mali müşavir. Ben de bunu çok uzun yıllar sonra öğrendim. Nedir o ayrım? Ee, serbest muhasebeci, mali müşavir, yeminli mali müşavir, o onun arasındaki fark nedir? Bu bağlamda sizi tanıtalım, odayı tanıtalım. Ne zaman kuruldu? Buyurun. Önce o ayrımdan, o tanımlamayla başlayalım.
Şimdi e, dediğiniz gibi e, yeminli mali müşavirlik, e, serbest muhasebeci mali müşavirlik unvanları toplumumuzda maalesef karıştırılıyor.
Hı hı.
E, bizim meslek yasamız bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıktı. Çıkan meslek yasasında meslek mensuplarımızın düzenlemesi yapıldı. E, yapılan düzenleme ile e, yasanın çıktığı tarihte serbest muhasebecilik, serbest muhasebeci mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik müesseseleri ihdas edildi. Bunların arasındaki fark kanuna baktığımız zaman şu anda serbest muhasebecilik unvanı kaldırıldığı için ondan bahsetmeye gerek yok. Serbest muhasebeci mali müşavir işletmelerin defter kayıtlarını tutmakla, beyannamelerini hazırlamak ve onaylamakla, işletmelere danışmanlık hizmeti vermekle yetkili ve sorumlu.
Hı hı.
Yeminli mali müşavirlere baktığımız zaman yeminli mali müşavirler, serbest muhasebeci mali müşavirlerin tuttuğu defterleri tutma hariç, yani defter tutamıyorlar.
Defter tutmuyorlar.
Defter tutma yeminli mali müşavirlerde yasak, e, tabiatı gereği yasak.
Hı hı.
E, bunun dışında e, defter kayıtlarının e, verilen beyannamelerin vergi mevzuatına, e, muhasebe uygulama genel tebliğine, ilgili mevzuata uygun olup olmadığını denetleme, yaptıkları denetleme sonucu e, bir rapor hazırlama ve raporu ilgili işletme veya kamu otoritesine sunmakla e, görevli.
Hı hı.
Yeminli mali müşavirlerin bu şekilde raporladığı e, beyannameler Devletin Gelir İdaresi Başkanlığı veya Maliye Bakanlığı'nın inceleme birimleri tarafından incelenmiş kabul ediliyor. Aksine bir düzenleme olmadığı sürece.
Hı hı. Hı hı.
E, yeminli mali müşavirlerle e, mali müşavirler arasındaki temel fark, e, yeminli mali müşavirlerde bir raporlama tasdik yetkisi var.
Hı hı.
Mali müşavirlerde yok. Mali müşavir meslektaşlarımızda defter tutma yetkisi ve beyannameyi onaylama, gönderme yetkisi var.
Hı hı.
Bu yetki e, yeminli mali müşavirlerde yok. Temel ayrım olarak baktığımız zaman aradaki ayrım bunlardan oluşuyor.
Hı hı. Siz devletle işiniz sizin bir nevi küçük Sayıştay gibi değil mi?
Bizim ağırlıklı olarak e, Gelir İdaresi Başkanlığı'na hizmet veriyoruz.
Hı.
Yani biliyorsunuz e, e, ülkemizdeki verginin toplanmasından sorumlu birim Maliye Bakanlığı.
Maliye bak.
Maliye Bakanlığı'nın bünyesinde Gelir İdaresi Başkanlığı.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yaptığımız onaylama, tasdik işlemlerinin e, belirleyici merci de Gelir İdaresi Başkanlığı. E, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın belirlediği usul ve esaslara göre, ki bunlar yönetmelik ve tebliğlerdir.
Hı hı. Hı hı.
O, o mevzuata uygun şekilde e, talepte bulunan işletmelerin e, muhasebe hesaplarını, e, vergi beyannamelerini, gelir gider evraklarını, e, vergisel e, işlemlerin tamamını, bir yıllık döneme ait e, vergisel işlemlerin tamamını ilgili mevzuata uygun olup olmadığını denetliyoruz.
Hı hı. Tamam, vergiyle ilgili her şeyi. Hı hı.
Bu denetim sonucunda da rapor düzenli ve raporu vergi idaresine sunuyoruz.
Hı hı. Hı.
Yani vergi dairelerine sunduğumuz için bizim tabii doğal olarak iş yaptığımız kurum Gelir İdaresi Başkanlığı.
Maliye Gelir İdaresi var.
Evet.
Peki İzmir Yeminli Mali Müşavirler Odası ne zaman kuruldu? Ee, Yaşar, Sayın Başkanım Yaşar Zengin kimdir? Eğitimi nedir? O süreci kısaca bir girelim.
Evet.
Bir de kendinizden bahseder misiniz?
E, sırasıyla e, açıklamaya çalışacağım.
Tabii.
E, İzmir Yeminli Mali Müşavirler Odası bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıkan yasadan sonra geçici bir oda kuruluşu süreci yaşadı.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan yılında ilk e, odamızın kuruluşu gerçekleşti. Oda başkanı, oda organları oluşturuldu. Türkiye'de e, sekiz yeminli mali müşavir odası var.
Hı hı.
E, bunların e, her biri kendi bölgesinde bağımsız e, kuruluşlar.
Hı hı.
E, İzmir Odası e, sadece İzmir'deki yeminli mali müşavirleri kapsamıyor. İzmir'e bağlı e, oda anlamında İzmir'e bağlı Manisa, Aydın, Denizli, Muğla, Çanakkale, Uşak illerini de e, yelpaze geniş.
Hı hı. Bayağı yelpaze genişmiş bayağı.
Diğer odalarda da bu yelpaze geniş.
Hı hı.
Mesela Ankara Odası aşağı yukarı otuz kırka yakın e, ilimizdeki yeminli mali müşavirleri kapsıyor.
Hı hı.
Ee, Yaşar Zengin kimdir derseniz e, e, bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum.
Yaşar Zengin kimdir? Eğitimi nedir? Nasıl bu yola girdiniz? Buyurun.
E, Marmara Üniversitesi Kamu Yönetimi Bölümü mezunuyum. E, mesleğe vergi denetmeni olarak başladım. on dört yıl vergi denetmenliği yaptıktan sonra iki bin dört yılında görevimden istifa ederek e, yeminli mali müşavirlik mesleğine başladım. E, başladığım tarihten itibaren aşağı yukarı on dokuz yıl oldu yeminli mali müşavirlik hizmetini yapmaya başladığım süreç. E, odamızın çeşitli organlarında görev aldım. Görev verildi. O görevi layıkıyla yaptığımı düşünüyorum. E, uzun süre disiplin kurulu üyeliği yaptım. E, danışma kurulunda bulundum. E, Mayıs ayında e, odamızda üç yılda bir yapılan seçimlerin e, işte yirmi beşincisi yapıldı. E, bu seçimde e, bir yarıştı. Tamamen bir festival havasında geçen bir e, seçim yaşadık meslektaşlarımızla birlikte.
Rekabet ortamı değil, daha çok bayrak yarışı gibi.
Rekabet ortamı diye bayrak yarışı.
Bayrak yarışı.
Evet, öyle desek daha doğru olur. E, dört grup artı bir de bağımsız adayımız vardı. Çok e, demokratik, çok e, hoşgörü içerisinde geçen bir seçim döneminden sonra meslektaşlarımızın teveccühüyle e, odamıza üç yıllık süre için başkan seçildim. E, bizim çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun başkanım.
Bu dönemde e, biz e, birlikte yarıştığımız arkadaşlarla birlikte şu anda çalışıyoruz. Hmm. Nispi temsilden dolayı e, diğer arkadaşlarımız da yönetim kurulunda hmm. ve çok uyumlu çalışıyoruz. E, bu vesileyle ben e, diğer gruptan gelen e, arkadaşlarıma da huzurunuza teşekkür etmek istiyorum. Gayet uyumlu çalışıyoruz. Birlikte mesleğimiz için e, çok güzel işler e, yapacağımız yönünde kuvvetli bir çalışmamız, görüşümüz var.
Neler onlar? Biraz da onlara girelim. Neler yaptınız bu altı aylık süreçte? Mayıs dediniz değil mi?
E, Mayıs'ın e, sonunda seçim yapıldı.
Mayıs. altı ay.
bir Haziran'da mazbatamıza aldık. E, o, e, bizim meslek olarak Haziran ayı yeminli mali müşavirler için zor bir ay. Zor bir ay derken yoğun bir ay. E, bir önceki yılın e, hesaplarının raporlanması ve vergi idaresine tesliminin yapıldığı ay. Dolayısıyla yoğun bir ay olduğu için e, o dönemde odaya alışmaya çalıştık. E, dört yüz kırk üyemiz var.
Kaç üyeniz var başkanım? Ege mi? Bütün Ege.
Ege bölgesi.
Ege.
İzmir'de iki yüz yetmiş, düz rakam söylüyorum, iki yüz yetmiş üyemiz var. Ee, seçimi müteakip Haziran ayında e, hayırlı olsun tebrik ziyaretlerini kabul ettik. Biz bazı kurumları, yani bütün şehrimizde bulunan kurumların tamamını, bunun içerisinde Büyükşehir Belediye'miz var, valiliğimiz var, e, ticaret odamız var, İhracatçılar Birliği var.
Tanışma süreci bu.
Mesleğimizi hep tanıtmaya e, çalışıyoruz. Bu dönem içerisinde sorunuza cevaben söylüyorum. Mesleğimizi geniş kitlelere tanıtmaya çalışacağız. Mesleğimiz tanındıkça topluma ne kadar faydalı bir meslek olduğu daha net bir şekilde algılanır ve bu mesleğe rağbet artar.
Rağbetin artması bizler açısından değil, toplum açısından çok faydalı olacak. E, bu nedenle birinci hedefimiz yeminli mali müşavirlik mesleğini öncelikle iş insanlarına, çünkü esas muhatabımız iş insanları, bizden hizmet alan, kendilerine faydalı olacağımız e, kesim iş insanları, sonra toplum, sivil toplum kuruluşları, e, vergi idaresi zaten bizim e, düzenlememizi yapan kurum. Onlara kendimizi tanıtmaya gerek yok. Zaten bizim bütün kurallarımız onlar tarafından belirleniyor.
Gerek yok zaten.
Ama biz bu dönemde vergi idaremizin üzerindeki yükleri de üzerimize düşen kısmını alarak onların da daha rahat çalışması, daha doğru e, vergi toplamasını sağlamak için oda olarak elimizden gelen gayreti göstermeye çalışacağız.
Biz de basın olarak size ne kadar katkımız olursa artık kabul ederseniz elimizden geleni yapacağız.
E, çok teşekkür ederim. Sizlere ihtiyacımız da olacak. E, sizler kanalıyla e, yani toplumumuzu, insanlarımızı ancak bilgilendirebiliriz. Yani bireysel olarak görüşmeler yapıyoruz ama bu, bu çağda bireysel görüşmelerin çok fazla da e, katkısı olacağını düşünmüyorum.
Görünürlüğü artırmak gerekiyor biraz daha fazla.
Kesinlikle.
Peki projelere girelim.
E, projelerimiz arasında şimdi biraz da e, bizim yeminli mali müşavirliğin yaptıkları işleri size kısaca e, e, özetlemek isterim.
Buyurun.
Yeminli mali müşavirlerin esas faaliyet alanı, esas yetki alanı tam tasdik hizmeti. Tam tasdik nedir derseniz bir işletmenin bir yıla ait e, gelir gider hesapları, muhasebe kayıtları, faturaları, banka hesapları, alıcı satıcı hesapları, vergiyi ilgilendiren bütün hesapları e, vergi mevzuatına ve e, denetim ilke ve standartlarına uygunluğu yönünden e, isteyen e, e, işletmelere hizmet verilir. Bu hizmetin sonucunda e, verilen beyannamenin doğruluğu onaylanır. Buna tasdik hizmeti diyoruz. Onaylanan beyanname ile ilgili e, bir tam tasdik raporumuz var. E, şablonu, içeriği Maliye Bakanlığı tarafından belirlenmiş e, tebliğ ve yönetmeliklerle. O yönetmeliğe uygun denetimler yapıldıktan sonra beyannamenin uygunluğu onaylanır. Sonrasında da bir raporlanır bu. Raporlanan e, bu beyanname ve tam tasdik raporu vergi dairesine en geç Haziran ayında teslim edilir. Bu e, raporla birlikte e, o işletmenin e, tasdik edilen yıl hesaplarının adeta bir vergi müfettişi tarafından incelenmiş gibi muamele görür. Ne zamana kadar? E, aksine bir bilgi tespit e, olmadığı sürece. Dolayısıyla e, gelir idaremiz de daha çok e, yeminli mali müşavirlerin incelediği mükelleflerden ziyade kayıt dışı işlemlere e, yönelik çalışmalar yapıyor ve yapması da bekleniyor.
E, bu anlamda biz e, şu anda ülkemizde e, bu hizmeti alan, e, tam tasdik hizmeti alan e, işletme sayısı otuz beş bin Türkiye genelinde. E, bu otuz beş bin işletme e, sürekli bu hizmeti alıyor. Aslında baktığınız zaman bunlar gönüllü olarak e, tam tasdik hizmeti alıyor. Kendilerini denetlettiriyorlar.
Kendileri talep ediyor, onlar talep ediyor, şirketler talep ediyor.
Evet, yani vergi risklerini azaltmak istiyorlar. E, muhasebe sistemlerinin doğru işleyip işlemediğini kontrol etmek istiyorlar. E, benzeri nedenlerden dolayı bunlardan e, e, bize talepler geliyor. O taleplere göre biz bir sözleşme yapıyoruz. Bu sözleşmenin adı tam tasdik sözleşmesi. Ve o sözleşmeyle birlikte işletmenin cari yıl, yani içinde bulunan yıl hesapları bir vergi müfettişi gibi incelenir. Sorumluluğu da ağır çünkü. Detaylı bir şekilde incelenir. Dolayısıyla doğru beyanname vermesi sağlanır. Bu inceleme sırasında verginin doğru ödenmesi sağlandığı gibi işletmenin varsa indirim istisnalar. Çünkü vergi mevzuatımızda çok sayıda indirim ve istisna var. Onların avantaj, evet, vergi avantajları varsa vergi avantajlarından yararlandırılır.
Avantajlarını da görmek lazım.
E, dolayısıyla hani fazla vergi ödeme değil, doğru vergi ödemeyle e, sonuçlanan bir süreç yaşanır. Bu işletmede çok faydalı bir hizmet. Dolayısıyla gelir idaresi, hükümetin, e, ülkemizin beklediği, vergiden beklediği, iş insanından beklediği verginin doğru ödenmesi. Biz de o doğruluğu sağlamaya çalışan bir meslek icra ediyoruz. Ee,
Bir parantez açayım başkanım. Ee, bir yetkili bir ağızdan öğrenmiştim ben. Türkiye'deki yeminli mali müşavirlerin Almanya ve diğer ülkelerden e, ülkelere örnek olduğunu öğrenmiştim. Doğru mu?
evet, şimdi o da çok doğru bir tespit, önemli bir hatırlatma, teşekkür ederim.
Yani Türk, evet.
Ee, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, muhasebe meslek yasası, yani üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasa e, yürürlüğe konulunca e, o dönemde özellikle e, Maliye Bakanlığı'ndaki denetim elemanı eksikliğinden dolayı hükümetin verdiği bir kararla e, cari yıl, yani içinde olunan yılın hesaplarının e, yeminli mali müşavirler tarafından incelenmesi şeklinde bir düzenleme yapıldı. Yeminli mali müşavirlik mesleğinin çıkış noktası o. E, dolayısıyla o mesleğe ilk etapta e, denetim elemanlığı yapmış. E, Maliye Bakanlığı'nda çok iyi yetişmiş hesap uzmanları, maliye müfettişleri, vergi denetmenleri, gelirler kontrolörlerinin e, on yıl hizmet verdikten sonra bu mesleğe geçişi sınavsız olarak yapılıyordu. Dolayısıyla mesleği besleyen esas kaynak devletin vergi denetim elemanları. Sayıştay denetçileri de var mesela. Banka e, müfettişleri, gümrük müfettişleri. Yani denetim yapan bütün kesimler, üniversitelerde işletme, maliye, iktisat bölümünde profesör unvanına sahip hocalarımız var meslektaşlarımız arasında. Bunlardan bir e, Cari yıl denetim hizmeti alınması yönünde düzenlemeler yapıldı. Bu Türkiye'de ilk, yani buna tam tasdik hizmeti deniyor. Ve e, bu hizmetin e, gelinen noktada ne kadar faydalı olduğu da görüldü. Dolayısıyla e, biz hep hukuk sistemimizi, bazı uygulamalarımızı e, yurt dışından, Avrupa ülkelerinden, gelişmiş ülkelerden ithal ediyoruz. Önümüzde e, yurt dışına ihraç edeceğimiz bir patenti, ülkemize ait meslek var. Bizlerin amacımız, biraz önce sorunuza cevaben söylüyorum. E, bu üç yıllık dönemde amacımız yurt dışındaki benzer kurumları inceleyip, örneğin Almanya'da dediğiniz gibi bu yönde bir e, oluşum olduğunu biz de biliyoruz. Hollanda'da Türk e, tasdik sisteminin incelenip Hollanda'da uygulandığı yönünde bilgiler aldık. E, bu, bu müesseseyi bizim yurt dışına ihraç etmemiz gerekiyor.
Tanıtılması gerekiyor.
Menşei Türkiye olan e, bir hizmet olacak. E, bu konuda biz bu üç yıllık süre içerisinde bütün yeminli mali müşavirler odası olarak içimize eğer destek verirlerse e, Gelir İdaresi Başkanlığımızı da arkamıza alarak bu müesseseyi e, yurt dışına ihraç etmenin yollarını arayacağız.
Çok güzel Sayın Başkanım.